Ne haber Adalara?
İyiyim Fahrican. Buraya geldik alışveriş yapmaya. İstersen sen de bize katılabilirsin.
Tabii ki ben de katılacağım ama babam gelince.
Tamam.
Merak etme yani.
Selamın aleyküm.
Aleykümselam baba.
Aleykümselam Bayram, iyisin değil mi ya?
İyiyim iyiyim Cahit abi. Desteklerinizle daha iyi olacağım inşallah.
Ya elimden geldiğince destek olurum.
Vallahi mi diyorsun? O zaman on beş gün benim yerime siparişe çıkar mısın?
Bayramım ben sana destek olamam o konuda ya.
Tahmin etmiştim abi, canın sağ olsun.
Can, canım sağ olsun.
Merhaba, merhaba, merhaba buradayım.
Ha merhaba, merhaba.
Çok geçmiş olsun Canset, ben Adalara'nın annesiyim.
Adalara mı? Hangi adalara lan?
Heybeli adalara. Ya hangi...
Hey ben...
Ben adalara ayrı ayrıymış kızın adı. He.
He.
Efendim dilerseniz şöyle yapalım.
Hı.
Ee, siz bu listedekileri okuyun. Ben defterlerden başlayalım.
Tamam, tamam.
Ee, siz söyleyin, ben vereyim defterleri.
<clears throat> Tamam, ben söyleyeyim. Şimdi iki adet yüz yirmi sayfa harita metot, bir tane ortadan ayırmalı harita metot, bir tane yandan kaydırmalı harita metot, bir tane de çizgili harita metot.
Ya hanımefendi bu çocuklar bu kadar haritayı ne yapacak? Bunlar piri resmi ya. Allah Allah, bu kadar haritayla.
Defterin adı oymuş Bayram.
Ha.
Bu kadar mı?
Ha, şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar.
Evet.
Şimdilik bu kadar mı?
Daha ne olsun?
Yok canım. Daha şey yapaydınız ya, bir top da çilekli koydurun. <laughs>
Nasıl?
Ha, az oldu ya, ben o yüzden seviyesiz bir şakaya oldu, siz devam edin.
Evet, şimdi toplam burası ne kadar tutuyor?
Ee, sadece defterler şu anda bin iki yüz elli lira.
Abo.
Aynısından size de veriyorum.
Hayır! Aa. Çok mu bağırdım lan be? İçimdekini çok mu dışa vurdum ya bir anda?
Asla asla ben...
Çok dışa vurdum gibi.
Bence tam olarak yeriydi Cahit abi.
Değil mi?
Evet.
Ee, yok, bi- bize o kadarına gerek yok efendim. Bize bir iki tane kitap verseniz yeter. En az kaç say- sayfalı var?
Ama okuldan böyle istemişler beyefendi.
Bizim çocuğun önü o kadar açık değil. Geleceği parlak bir öğrenci değil. Gerek yok. En az kaç yaprak var?
Ee, en az kırk, kırk yaprak.
Kırk olur, kırk olur. Tamam, kırk.
Baba kırk yetmez ki.
Küçük yaz İsmet. Minik minik yaz oğlum, okunur şekilde yaz. Anlarsın tosunum.
Baba küçük de yazsam kırk yetmez, çok az.
Oğlum o zaman şey yap, e, hocanı iyi dinle tamam mı? Odak dinle böyle. Baktım boş yapıyor, oraları yazma. Yani önemli kısımları yaz geç.
Çok iyi fikir.
E, bu e, çizgiliyle kareli arasında fiyat farkı var mı?
Yok ama çizgisizler daha uygun.
Tamam, çizgisiz olsun.
Baba.
Oğlum bu hayatta çizgilerini kendin çek. Tamam mı? Şey yapma sen, çizgisiz alalım.
Buyurun.
<laughs> Hadi hayırlı olsun. Oh.
Size de veriyorum.
Ne münasebet. Ne münasebet ya. Bizim deftere ihtiyacımız yok.
Ya olur mu Bayram, çocuk nereye yazacak?
Olur tabii abi. Benim sipariş defteri ne güne duruyor ya? Al oğlum, bunu kullan. Okuldan dönüşte de ben bundan sipariş alırım, tamam mı Fahrican?
Bana uyar baba. Onlu yumurta, bir kilo domates, iki kilo salatalık, iki yüz elli milyon.
Bak çocuğun matematiği gelişti bile. Sadece sıfırları atacağız. Milyon değil lan, bir hiç öğrenemedim şunu ya.
Evet, defterler tamam sanırım.
Yani şimdilik tamam. Çok güzel defterlerimiz oldu değil mi Cahit Bey?
Ben, ben bıraktım efendim.
Anladım.
E, o zaman dilerseniz kalemlere geçelim.
Efendim biz kalemlere geçemeyeceğiz.
E, baba ben nasıl yazacağım? Kalemsiz olur mu ya?
Olur oğlum. Hem çok tehlikeli lan. Kalem kılıçtan keskin diyorlar lan. Ben onu çözeceğim. Sen benimle gel, ben çözeceğim. Gel gel, benimle gel, ben çözeceğim.
Arkadaşlar ben elendim. Görüşürüz adalara.
Görüşürüz Fahrican.
Oğlum adalara diyorum. Sen niye üstüne alınıyorsun ya? Tövbe estağfurullah.
E, efendim kalem çeşitlerimiz burada.
Hadi
Dilerseniz bakalım.
He buyurun,
bakalım, hadi bakalım
Evet anne
buyurun.
kalem çeşitlerine gel bakalım.
kalemlere.
Dur sen önce dur ben bir bakayım.
Anne!
Ay bir tane uçsunlar gel yavrum.
Tamam sen.
Ay hemen. Aa!
Ne oldu lan?
Ay Adalara, tüylü kalemler. Ay lütfen bunlardan alalım.
Anneciğim benim tüylü kalemim var.
Ama bundan yok lütfen, lütfen beni kırma.
Tamam bu son olsun ama tamam mı?
Buyurun.
Anne bir...
Ay nerede onlar?
Baba, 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 baba.
Ne lan?
Adalarlar tüylü kalem aldı. Biz de tüylü kalem alalım.
Tamam alalım Tosunum abi. Biz de tüylü kalemlerden ne kadar tüylü kalemlerimiz?
Tabii iki yüz elli lira.
Kas tüyü mü bu?
Nasıl?
Yani bitince yastığın altına koyabiliyoruz mu bunu ben? Yok tamam, e, tamam. Biz normal normal kalem, kurşun kalem bakalım biz.
Ay, <laughs> ay ben kriz geçireceğim ya. Adalara, lütfen şu uçlu kalemlere bak.
Evet. Anneciğim benim uçlu kalemim var ama.
Ama bir tane daha, son bir tane lütfen buraya gel.
Tamam yalvarırım bir tane al lütfen bak.
Tamam, şunları alalım.
Baba, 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 baba.
He, ne lan? He.
Adalarlar uçlu kalem aldı.
Tamam.
Biz de uçlu kalem alalım.
Tamam, tamam. Ee, biz de uçlu kalem alalım.
Tabii.
Tamam, ne, ne kadardan başlar?
yüz elli liradan başlar.
Nerede biter tam olarak? Önemli, bizi ilgilendirmiyor. Biz başladığı yerde duralım, yüz elli lira bir tane kalem alalım, idare et. Tosunum benim, idare et. Hadi. Ah, kalemim oldu. Heh.
Baba, bir de içine uç almamız lazım.
Oğlum uçlu kalem ya işte.
Hayır, ucu biz alıp içine koyacağız, öyle uçlu kalem olacak.
Hanımefendi siz bize bunu uçlu kalem diye sattınız. Bunun içinde uç yokmuş. Ama böyle olmaz. Bunu o zaman şöyle satın. Ucunu sizin satın alıp koyduğunuz kalem diye satın. Uçlu kalem diye satmayın bunu.
Beyefendi o zaman ismi çok uzun olur.
Ama böyle de olmaz ki. Bakın bu bir kandırmaca Cansel Hanım. Bu bir kandırmaca efendim.
Öyle mi?
Gerçek uçlu kalem kurşun kalemdir. Çünkü kendinden ucu vardır içinde. Nokta, bu kadar basit.
on bir yaşında tansiyon hastası olacağım bu adam yüzünden ya.
Hayır, hayır öyle düşünme. Tamam öyle alalım, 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 uç alalım.
Ee, peki tamam, sıfır beş mi sıfır yedi mi?
Sıfır beş.
Baba fiyat fark etmiyor.
Tosunum kafana göre seç o zaman. Sen seç.
Sıfır dokuz.
Abartma lan.
Yedi.
Heh, sıfır yedi alalım.
Ay Adalara, şu simli kalemlere bak, bundan da alalım, başlıklarımızı yazarız.
Tamam anne alalım.
Baba, bize bir tane kırmızı kalem alalım, başlıkları yazarız.
Kalın yaz İsmet. Başlığı kalın yaz. Mal mısın anlarsın oğlum. Bunda kalın yaz. O kadar kalem aldık.
Baba, kalın yazınca olmuyor. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Tamam, tamam, tamam oğlum. Bir tane kırmızı kalem, bir tane.
Kırmızı, buyurun.
Bir tane. Sağ olun.
Ay çok güzel kalemlerimiz oldu. Şimdi bunlarla okulda çimdik çimdik yazarız değil mi Cahit Bey?
Ben bıraktım diyorum, anlamıyor kadın.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.
Çok güzel hareketler bunlar.